Müdahale ediyor.
Bir ateş yanar. Alevlerin ortasında cesaretle yol alan birileri vardır.
Varmak üzereyiz. Orada büyük bir yangın var.
Onlar hayat kurtaran eller, korkusuz adımlar, fedakar yüreklerdir.
Alanı ileriye doğru açıp seni yandan göreceğiz, tamam.
Her alarmda bir hayat daha kazanmak için nefes alırlar.
Mahalleye girdiğinizde sadece sizin tepe lambalarınızın kızıllığı, farlarınızın ışığı ve bir anda insanlar bir umut önünüze atlıyor.
Sadece yangın, sel, deprem değil, tüm zorluklara meydan okurlar. Hayatları pahasına fedakarca görev yapan tüm kahraman itfaiyecilerimize sonsuz minnet ve teşekkürler.
Gece gündüz demeden can siperhane çalışan, milletimizin canını malını korumak için kendini adamış çalışma arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.